Tamam değil devam dedi. 5 Kasım'da yapılacak olan seçimlerde yeniden aday olacağını açıkladı. Erzurum Ticaret Borsası Başkanı Hakan Oral yaptığı ilçe gezilerinde üyelerden destek istedi.
Sayın Başkanım.
Çat'tan Uzundere'ye, Tortum'dan Aşkale'ye.
Üreten borsa gelişen Erzurum mottosuyla Çat'tan yola çıkan Erzurum Ticaret Borsası Başkanı Hakan Oral'ın son durağı memleketi İspir oldu. Başkan Oral burada da esnafı gezerek onlardan destek istedi.
Ticaret Borsası Başkanı Hakan Oral şehrin dört bir yanında başarı hikayesi yazmak için çıktı yola.
Yaklaşık 1200 üyemizin elini sıktık, desteklerini ve dualarına talip olduğumuzu söyledik. İnşallah ticaret borsası seçimlerimiz biliyorsunuz 5 Kasım'da. 5 Kasım'da da desteklerini istiyoruz ve verirlerse de ikinci döneme devam etmeyi planlıyoruz.
Planlar çerçevesinde dertli olduklarını belirten Başkan Oral, hedef projelerini gerçekleştirmekte kararlı olduklarına da vurgu yaptı.
Dertlenmişiz, dertli bir ekibimiz var. Ekip işi, ekip olarak da inşallah hedeflerimiz var. Hedef projelerimizi gerçekleştirmek için dediğiniz gibi bütün ilçelerimizi gezdik.
Hakan Oral Süte Değer projesine de değindi.
İspir'de biliyorsunuz geçen hafta süt toplama merkezini devreye aldık. Daha geçen hafta 5,5 lira olan süt fiyatı da bugün itibariyle 8 liraya çıktı. Hınıs, Karayazı'da süt toplama merkezlerimiz var. Onlar devrede şu anda. Horasan inşallah 10-15 gün içinde devreye alacağız. Aşkale devam ediyor. Tortum 4. toplama merkezini yapıyor. İnşallah üreticilerimizin katma değerini yükseltmek için bu projeyi geliştirdik. İnandık ve bundan sonrasında da 20 ilçemizin 20'sinde de inşallah yaymayı planlıyoruz.
Oral bir kez daha destek istedi.
Bundan sonraki süreçte de üyelerimizden destek istiyoruz. Bir önceki dönemde yani ticaret borsası ne işe yarar diye çok soru alıyorduk. Artık üyelerimizi ziyaret ettiğimiz zaman artık bu sorularla muhatap değiliz. Sağ olsunlar üyelerimiz de ticaret borsasının ne işe yaradığını da gördüler.
Başkanım için sonuna kadar destek vereceğiz. Çok güzel şeyler yaptı. Allah razı olsun. İlk defa bize yardımcı olan bir borsa gördük. Başkanıma sonuna kadar destek vereceğiz. Sonuna kadar arkasındayız Allah nasip ederse. Samimiyetimle söylüyorum. Biz borsa önceden de kayıtlıydık ama borsanın ne olduğunu biz bilmiyorduk. Borsa bize neye yarar, ne gibi bize bir faydası var. Biz yeni yeni bunları öğrendik. Yalan mı söylüyorum?
Ticaret Borsası Başkanı Hakan Oral, İspir esnafını teker teker gezdi. Yapılan ve devam eden projeleri anlatarak desteklerini istedi.
Bundan sonraki hedeflerimiz var. Tamam. Pazar yoluyla alakalı da inşallah bir projemiz var. İhtisas OSB seracılığı kuracağız. Nasip olursa.
Sadece esnaf değil, büyüklerinin de elini öperek hayır dualarını aldı.
Dua et, dua.
Dua ediyorum her zaman devletimize doğru çalışana her zaman dua ediyorum.
Amin. Allah razı olsun.
Esnafta yapmış olduğu hizmetlerden ötürü borsada Oral yönetiminden memnun olduklarını dile getirdi.
Ben görmedim. Yani oradan esnafla alakalı bir çalışması var mı? Yok mu? Ne işe yarıyor? Vallahi bilmiyorduk. Sadece biz mesaj geliyordu. Şu kadar para yatırın, aidatınız. Yatırıyoruz. Ne için verdiğimizi bile bilmiyoruz. Ben çok da kızardım. Biz ne için para veriyoruz? Merak ederdim. Yani niye bu parayı veriyoruz biz? Ama bir baktık ki sonradan birçok şeye, yani hem esnafa hem Erzurum'a hem yani birçok şeye faydası olan bir kurum ama biz bilmiyoruz. İlk defa gördük yani.
Belli mi?